Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Emekliye refah payı zammı. Evet, gündem bu. Emekliye refah payı zammı konusu kapandı mı? Emeklilere taban aylığı zammı yapıldı ama refah payı zammı gelmedi. Gerekçe olarak yüksek enflasyonik durum, yani zaten yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz zam alıyorsunuz gösterildi. Ama toplum içerisindeki beklentiyi arttıran açıklamalar yapılmıştı. Ayrıca yapılan asgari ücret zammı da daha az maaş alan emeklileri umutlandırmıştı. Bu sebepler ve bu konudaki talebin çok olması, hükümetin özellikle iki bin beş yüz üstü olanlara sadece enflasyonik bir zam yapması ve bunun sonucunda da ek refah payı zammı olmamasından doğan serzenişlere yanıt niteliğinde bir adım atması bekleniyor. Yeni kabineye bu gündem gelebilir. Beklenti kamuoyunda yüzde yirmi ek refah zammı. Bakalım nasıl bir zam gelecek? Eğer yüzde yirmilik ek refah payı zammı olursa yüzde kırk beş nokta kırk sekizlik bir zamma kavuşacak emekli. Bu konuda atılacak adımları merakla bekliyoruz. Bu konuyu diri ve gündemde tutarak emeklinin refah payı zammına ihtiyacını haykırmak istiyoruz. Çünkü onlar asgari ücretten de az maaş alıyorlar. Bu konudaki talebimizden haklı ne olabilir? Haklılığı haykırmak gerçekten en faziletli şeydir diye düşünüyoruz. Bir dahaki yayında güzel haberlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.